Ee, merhabalar. Ee, iki hafta önce T L C C sekiz yüz elli beş altmış beş inç bir televizyon aldık. Ee, bu televizyonda e, kablolu T V kullanıyorum. Ee, yaklaşık e, hemen hemen her kullanımda e, özellikle televizyon kanal geçişlerinde şu anda size göster göstereceğim gibi e, görüntü sekiz on saniye önden geliyor ama ses yok. Ses senkronu bozuk. sekiz ya da on saniye sonra ses geliyor. Hatta şu anda daha da fazla zamanda. Görüntü var. Ses sonradan geliyor. Yani bu sorunu çok sık yaşamaya başladık. Ve bu sorundan da ancak ve ancak televizyonun e, fişini tamamen çekip tekrar yeniden televizyonu başlattığımızda bu sorun bir müddet düzelir gibi oluyor.
Niye gelmiyor yengesi lan? Yok abi, abi de dedi ya.
Ama sonrasında tekrar aynı sorun tekrar başlıyor.
Ondan alsaydın parasını.
Buyurun. Görüntü geldi. Ses yok. Yaklaşık yedi sekiz saniye sonra ses geliyor.
Hangi?